Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sena Nur Işık, ailenizin biricik Booktuber'ı. Bugün sizlere Ekim T B R listesinden bahsedeceğim. Birazcık geç kaldım biliyorum ama imza günlerim çok yoğun. Bir imza turuna çıktım. Cumartesi pazar imza günlerim var. İmza günlerimden önce şehre gidiyorum. Sonra şehirden dönüş falan derken aşırı derecede yorucu bir maratonun içindeyim. O yüzden de e, birazcık videolarım tarihsel olarak aksamış olabilir. Elimden gelince video atmaya çalışıyorum ama bir tık hani Ekim tarihinde bir aksilik oldu. Şimdi asıl beni mutlu eden şey arkadaşlar, bugün benim elime ne ulaştı tahmin edin. Biliyorsunuz ki YouTube'a geri dönme konusuna, video çekme konusuna falan aşırı derecede heyecanlıyım. Motivasyonum çok güzel. Farklı ve güzel şeyler yapmak istiyorum. Ama kameramın bataryası bozulmuş. Şarjı çok hızlı bitiyor. Bu yüzden gün içinde video çekme sürem kısaldığı için motivasyonum, moralim ya tam böyle videonun en heyecanlı yerinde kameranın tak diye şarjı bitiyordu ve benim sinirler alt üst oluyordu biliyorsunuz. Onun şarjının dolmasını beklerken falan filan çok yoruluyordum. Kendime yeni batarya aldım arkadaşlar ve az önce bu videoya oturmadan önce e, tam başlayacakken geldi kargo. E, çok korkuyordum e, bataryanın orijinal gelmemesinden ama orijinal gelmiş. Artık iki tane bataryam var. Birinin şarjı bittiğinde diğerini takıp videolarıma devam edeceğim. Bundan sonra her gün video gelmez mi? Ben her gün video atmaz mıyım? <laughs> Çok mutluyum arkadaşlar. Aşırı derecede mutlu oldum. Ee, İnşallah güzel günlerde kullanırım. Onu kenara atıyorum. Şimdi Ekim T B R listesine başlıyorum. Arkadaşlar benim yarın yani cumartesi günü Balıkesir'de saat birde imza günüm var. Balıkesir Kitap Fuarı'na katılacağım. Normalde ben cumartesi günü sabahtan Balıkesir'e gideceğimi düşünüyordum. Yani önceden öyle gitmiştik. Beni dün akşam aradılar telefona, dediler ki cuma günü geleceksiniz. Öğlen sizi alacağız. Benim cuma günü de normalde YouTube videosu çekme günümdü. O gün video çekip hafta sonu video yayınlarım diye düşünüyordum. Ee, ama olamadı. Yani oldu aslında. Beni ikide almaya gelecekler. Şu an sabah saatleri. E, normal yol kombini yaptım şapkayla falan. Bu şapkayla video çekmek istemiyordum. Çok fazla şapkayla video çektim son zamanlarda. Ama çekmek zorunda kaldım. Çünkü bir iki saat sonra ben yola çıkacağım. Valizimi hazırladım. Eşyalarımı hazırladım. Dün akşam apar topar bu videoyu çekmem gerekiyor. Yolda Balıkesir'e giderken de büyük ihtimalle videoyu editleyeceğim. Akşam da yayınlamaya çalışacağım bu akşam. Yarın da Balıkesir'e gidiyorum. Siz de bu videoyu bu cuma akşamı izlersiniz diye umut ediyorum. Sonbahar gelmesine rağmen hala güneş tepemizde yaz sıcağı gibi duruyor. Bazen geliyor bulutların arasından, bazen gidiyor. Bazen beyaz renkte video çekiyorum. Bazen ruhani bir hale dönüşüyorum. Videoda gelgitler olabilir. Sarıya, pembeye her şeye dönüşebilir. Bazı yerlerde ruhani olabilirim. Yapabilecek bir şeyim yok. Kameramı ben sabitliyorum ama güneş bir anda çok şiddetli vurunca bembeyaz olmaya başlıyor kamera. Yapacak bir şey yok. Yoksa bu hafta video gelmeyecekti. Bu videoyu çekmem gerekiyordu. Çok konuştum. Ekim ayı T B R listesini hazırlarken bir kavanozdan ya da komutlardan bir şeylerden yardım almadım. Kitaplığımın karşısına geçtim. Böyle şöyle bir kitaplarıma baktım. Dedim neler var içinde. Ee, Neleri okuyabilirim Ekim ayı? Genelde böyle sonbahar temasında olmaya dikkat ederek kendim bir liste oluşturdum. Yani Ekim ayının ortasına geldik ve ben bu listeyi bir kısmını okudum ama çok fazla kitap seçmişim. Bu listeyi bitirip bitiremeyeceğimi bilmiyorum. İnşallah bana umut verirsiniz. Yorumlarda dersiniz ki Sena bu listeyi bitirebilirsin, Sena bu kitapları okuyabilirsin. Beni gaza getirirsiniz, çok iyi olur. Çok fazla video atamıyorum ama imza günlerine giderken yolda, havalimanında, uçakta sürekli kitap okuyorum. Aslında iyi bir başlangıç yaptım. Şu ana kadar sekiz kitap okudum Ekim ayında. Ama listemdeki kitaplar değil, çoğu listemin dışındaki kitaplardı. Bence ben listeme sadık kalırsam bu listeyi Ekim sonuna kadar bitirebilirim diye düşünüyorum. Ekim T B R listesinin ilk iki kitabını göstermek istiyorum. Bunlar Eylül T B R listesinden kalan kitaplar. Şimdi Eylül ayında ben çok fazla kitap okudum. Çok verimli bir ay geçirdim ama şöyle bir şey oldu. En sevdiğim, en çok istediğim, yani çok güzel olacağını, çak konuşamadım. Çok güzel olacağını düşündüğüm kitapları sona ayırdım. Bu nasıl bir şey? En sevdiğin yemeği en sona ayırmak gibi tabakta. Ve sevdiğim şeyleri sona ayırıp sonradan tadını çıkarırım, sonradan keyifle yaparım dediğimde ne oldu? Eylül T B R'da okuyamadım. Eylül ayı bitti. Ekim ayına geçtik. Bu yüzden mecburen Ekim T B R listesini almam gerekti. Buradan çıkaracağımız ders nedir? Sonradan keyfini çıkarım, sonradan yaparım, sonradan ederim diyerek sevdiğimiz şeyleri erteleyip onlardan hiç yoksun kalmamak. Bundan sonra böyle şeyler yapmıyoruz, böyle hatalar. Şöyle iki kitap göstereyim size. İkisi de aynı yazarın kitabı. Birisi Yıldızlar Yarışı serisinin dördüncü kitabı Dönüş. Diğeri de e, Lakefront Milyarderleri serisinin ilk kitabı Aşk Projesi. Şu şekilde iki kitap. Ben bu iki kitabı da okudum Ekim ayının başında. Hiç merak etmeyin. E, Eylül T B R listesinde bir şekilde tamamlamış oldum yani bu ikisini de okuyunca. Ee, ve gerçekten çok keyifli okudum. Ekim ayında okuduklarım videosundan bu iki kitaptan bahsedeceğim. Bu ay bu iki kitabı seçtikten sonra ben bir de şu kitabı seçtim. Tatilde Tanıştığımız İnsanlar. Emily Henry çok meşhur bir yazar. Ben de kitaplarını alıp duruyorum ama bir türlü e, okuyamadım yani. Goodreads'in yılın en iyi aşk romanı seçilen Tatilde Tanıştığımız İnsanlar kitabını da aslında bu yaz tatilde okumayı düşünüyordum ama okuyamadım. Tatilde okuyamayınca böyle turuncu renklerde falan filan, ne kadar tatil ve yazlık bir kitap olsa da Ekim T B R'ıma ekledim. Neden? Netflix'e bu kitabın filmi geliyor. Fragmanı falan çok güzeldi. Filmden önce kitabını okumuş olmak istiyorum. Netflix'e filmi gelmeden önce okuyayım dedim. Ondan sonra izlerim filmini. Şimdi bu kitabı T B R listeme bu yüzden ekledim. E, hala okuyamadım. E, Ekim ayının son e, yarısına kalacak galiba. Diğer yarısına kalacak. Ama Emily Henry'den de bir şeyler okumak istiyordum. Çok meşhur kitapları. Bakalım yazım dilini sevecek miyim, beğenecek miyim? Ekim ayında okuduğum, Ekim T B R'a en başında aldığım bir kitap. Var Olduğun Gün, Soyang Park'ın. Soyang biliyorsunuz Ekim ayının başında Türkiye'ye geldi. Çok tatlı bir yazarımız. Onun bir yemeği vardı. Etkinliği, aynı zamanda imza günü vardı. E, canım Yuzu kitapta yayın evde beni davet etmişti. Soyang'la tanıştım. Harika bir yemek yedik. O anları da zaten vloglamıştım. E, haftaya diğer videolarda göreceksiniz. Soyang'la tanışacağım zaman e, imza gününe gitmeden önce en azından kitabı okumuş olmak istiyordum. Yetişmedi. Okuyamadım.
E, yazarla kitabı hakkında uzun uzun sohbet edemedim ama kendisiyle tanıştım, çok tatlı biriydi falan. Kitap da yanımdaydı. O gün akşam başladım ve kitabı bitirdim. Daha sonra Kocaeli Kitap Fuarı'nda imza günümde Soyang'ı tekrar gördüm. O da imza yapıyordu. Çok tatlı bir yazar. Bu kitabı da tamamıyla Soyang Türkiye'ye geldi. Onunla sohbet edebileyim, imza gününde bir şeyler konuşabileyim diye okumaya başladım. Ee, okudum, bitirdim. Yorumu gelecek Ekim ayında okuduklarımda. Hatta Ekim ayında okuduğum ilk kitaptı. Soyang'la da tanışmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyorum. Canım yazarım, çok tatlıydı kendisi. Şimdi Ekim ayına girdik ya. Sonbahar geldi ya. Aslında Eylül'de sonbahar geliyor ama hala güneş tepede yani. Hiç böyle sonbahar havası hissedemiyorum. Yapraklar falan hala dökülmedi. Amerika'da orada burada dökülmüş. İnsanların vloglarında görüyorum. Bir tık moral bozuyor ama bizde hala tam olarak sonbahar gelmedi bence. Soğuk ama hissetmiyorum. Bak yine güneş geldi. Beyazladık yani. Ekim T B R listesi oluştururken kitaplığıma baktığımda sonbahar temasına yakışacak kitaplar da olmasını istedim. Dediğim gibi hiçbir şey zamanında yapamadığım için, yani yazın okunması gereken kitabı kışın, kışın okunması gereken kitabı yazın okuduğum için, temalara birazcık uyum sağlayamadığım için bir yerden yakalamaya, bir yerden uyum sağlamaya çalışıyorum. Juno kitaptan çıkan Pumpkin Spice Cafe kitabını ve e, onun ikinci kitabı Eylül ayında geldi. Tarçınlı Rulo Kitap Evi. Bu iki kitabı okumak istiyorum. İlk kitabı Pumpkin Spice Cafe. Tam bir sonbahar teması gerçekten. Elinize e, Pumpkin Spice Latte'nizi alıp daha sonra bu kitabı okuyabilirsiniz. Kapağı falan da böyle aşırı turunculu, aşırı tatlı ve üzerinde aşık olma mevsimi diyor. Sonbahar. Ya ben de sonbaharda aşık olmayı çok isterdim. Gerçekten güzel bir mevsim. En sevdiğim mevsimlerden biri. Kışı da çok severim. Eylül ayında gelince diğer kitabı hemen okuyayım dedim ki diğer kitap çıkalı bayağı olmuştu. Bence sonbahar temasına çok yakışan bir seri oldu arkadaşlar. Kapakları falan harika gözüküyor çünkü. Hatta ben bugün Pumpkin Spice Cafe'yi okumaya başlıyorum. Ee, yanıma alacağım kitabı Balıkesir'de gittiğim otelde, bir kafede falan okurum. Yarın da yolda okurum. Yolumuz çünkü uzun. üç saatlik yolumuz var. Bu videoyu editledikten sonra bunu okumaya başlayacağım. Haberiniz olsun. Gelelim Ekim listesine eklediğim diğer bir kitap serisine arkadaşlar. Kızıl Güve serisine ekledim. Geçen yıl insanların bu kitabı sonbaharda okuduğunu görmüştüm. Bence sonbahar temasına da hem renkleriyle hem de konusuyla çok yakışan bir seri. Indigo kitaptan çıkan Kızıl Güve serisinin ilk kitabı Kalpsiz Avcı. Okuyan herkes çok beğeniyor. Ben bu kitabı okuyup da beğenmeyen kimseyi görmedim gerçekten. Serinin ikinci kitabı çok yeni çıktı. Asi Cadı. O da bana Eylül ayında gelmişti galiba. Yeni elime ulaştı. Asi Cadı elime ulaşmışken Kalpsiz Avcı'ya da başlamak istedim. Kızıl Güve serisi fantastik bir seri. Arkada işte kanlı isyanlar, cadıların saltanatı gibi şeyler falan yazıyor. Ben arka kapağını okudum ve çok heyecanlıyım. Zaten e, yukarıda da şey diyor, bu hikayede o kimdi? Kahraman mı, suçlu mu yoksa aptal mı diye. Kesin aptal çıkar da karakterimiz. Neyse. <laughs> Bu tarz şeylerde hemen böyle konu anlatmayı sevmiyorum. Kitap okuduktan sonra, derinlemesine içine girdikten sonra Ekim ayında okuduklarımda size bol bol konusundan bahsedeceğim ama çok ilgi çekici göz- gözüküyor. Arkada da Rebecca Ross'un yorumu var. Kendisini tanırsınız zaten. <laughs> O sırada benim Rebecca Ross'tan hiç kitap okumayış. E, dördüncü kanat değil bu, diğer kitabın yazarı. <laughs> Bir de şey diyorum, Rebecca Ross'un yorumu var. Yani bu sana yol gösteren bir şey değil. <laughs> Okumuyorsun, tanımıyorsun bile yazarı. Şimdi sizlere Ekim T B R listesi için son seçtiğim kitapları göstereceğim. Şu an almaya çalışıyorum. <laughs> Ben Bağımlı serisinin evreninin kitaplarını okumak istiyorum. Zaten çok sevdiğim bir seri. Her kitabına böyle yüksek puan verdim. Yani Bağımlı serisine değil, Kız Kardeşlerin Hikayesi'ne daha yüksek puan verdim. Ama çok sevdiğim bir evren. Biliyorsunuz yazarları Chrissa ve Becca da beni takip ettiler. E zaten çok seviyorum ve sonbaharda kesinlikle okunacağını düşünüyorum. Şu Ateşi Körükle kitabı yeni çıkmıştı. Almıştım. Tam bir sonbahar kapağı. Tam bir sonbahara yakışıyor ama benim Ateşi Körükle'yi okuyabilmem için önce Ee, şeyi okumam gerekiyor. Sonsuza Dek Bağımlıyla Seninle Birlikte. Bu iki kitabı okumam gerekiyor. Dolayısıyla defalarca kez anlattım. Bağımlı serisi beş kitaptan oluşuyor. Calloway Kardeşler serisi beş kitaptan oluşuyor. Ama mesela e, Bağımlı serisinin üçüncü kitabındaki zamandan sonra atıyorum Calloway Kardeşler serisinin ilk kitabını okumanız gerekiyor. Yani zaman sıralaması olabilmesi için. Bağımlı serisinde Lily ve Lo'nun hikayesi anlatılıyor. beş kitaplık. Lily e, şey bağımlısı. Seks bağımlısı, Lo karakteri de alkol bağımlısı, iki bağımlılığı olan ve çocukluktan beri arkadaş olan karakterin ilişkilerini okuyoruz bu beş kitap boyunca. Lily'nin kız kardeşleri var. iki tane, Daisy ve Rose. Calloway Kardeşler serisinde de Daisy ve Rose'un hikayesini okuyoruz. Ateşi Körükle de bu yüzden Calloway Kardeşler'in serisinin kitabı. Bu kitap Connor ve Rose'un kitabı. Calloway Kardeşler serisinin ilk kitabı. Ya ben buraya görsellerini koyacağım, tamam mı? İlk kitabı Gökyüzünü Öp. Eee Rose ve Connor'ı anlatıyordu. Lily'nin kız kardeşi Rose. İkinci kitabı yine Lily'nin kardeşi Daisy'yi anlatıyordu. Şimdi üçüncü kitapta tekrar Rose'u anlatıyor. Dördüncü kitapta büyük ihtimalle tekrar Daisy'yi anlatacak. Ben açıkçası Calloway Kardeşler serisini daha çok seviyorum. Gökyüzünü Öp ve Sera Çiçeği'ne bayılmıştım. Rose ve Daisy'nin hikayesi mükemmeldi. O yüzden Ateşi Körükle'yi okumak istiyorum. Connor'a bayılıyorum yani. Connor nasıl okunuyor bilmiyorum. Connor Cobalt'a bayılıyorum. Çok seviyorum adamı. Ee, Rose ve Connor'ın hikayesinde bu Connor nasıl okunuyor bilmiyorum. Onun hikayesinde bu kitapta okumak istiyorum. Ama dediğim gibi bu ikisini okuyabilmek için e, ilk önce Seninle Birlikte, daha sonra da Sonsuza Dek Bağımlı'yı okumam gerekiyor. Bağımlı serisini, Lily ve Lo'nun hikayesini tamamlamam gerekiyor. Ya bence çok iyi anlattım. Çok yorucuydu ama gerçekten çok başarılı bir şekilde anlattım. Ee, daha önce Seninle Birlikte kitabına başlamıştım. elli sayfa okumuştum ve devam edememiştim. Çünkü Lily ve Lo'yu çok fazla üst üste okumak biraz tekrara düşmek gibi hissettirmişti. Çünkü bağımlılık öyle hadi tedavi gördüm, bağımlılığım hemen bitsin, alkol bağımlılığı ya da seks bağımlılığı hemen son bulsun gibi bir şey değil. Bağımlılık hayat boyu sizinle gelen bir şey ve tabii ki de bunu atlatmaları kısa sürmüyor. Serinin üçüncü kitabında falan birazcık sıkılmıştım. O yüzden dört ve beş konusunda bir tık endişeliyim. Umarım severim. Yani Rose, Daisy, işte Connor, Daisy'nin manitası falan, onlara bayılıyorum. Onlar da Lily ve Lo'nun kitabında varsa sıkıcı olmaz.
Ee, yoksa sıkıcı olabilir. Yani Ekim ayı T B R listesinin son üç kitabı Christopher Becca'nın Türkiye'de çıkan son üç kitabı oldu. Ekim ayına yetişir mi bilmiyorum. Yetişmezse Kasım ayında okurum. Yani artık yapacak bir şey yok. Öyle yakından da bakın. Ateşi Körükle tam bir sonbahar kitabı bu arada. Evet arkadaşlar, Ekim ayı için seçmiş olduğum kitaplar bu şekildeydi. Hepsini kucağıma almak çok zor olacağı için ben yine T B R arabasına koyacağım ve oradan yakın çekim videosunu koyacağım. Sizlere de ben konuşurken büyük ihtimalle görüntü geçiyordur. Bu kitapları okumayı çok fazla istiyorum. Zaten bir kısmını okudum, bir kısmı kaldı. Ekim ayında okuduklarım videosunda bu görmüş olduğunuz kitapların çoğundan sizlere bahsetmek istiyorum. Genel anlamıyla hepsi aslında sonbahar temasında okunabilecek kitaplar. Sadece tatilde tanıştığımız insanlar çok yaz kitabı olarak kalıyor ama yapabilecek bir şeyim yok. Filmi çıkacak ve filmini Netflix'ten izlemek istiyorum. Bunda Var Olduğun Gün, Kızıl Güve serisi, Pumpkin Spice Cafe, Dönüş ve Aşk Projesi kitapları, aynı zamanda Bağımlı serisinin kitaplarının hepsi tam bir e, sonbahar teması. Bence çok yakıştı ve güzel oldu. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ekim T B R listesi bu şekildeydi. Açıkçası yolculuğa çıkacağım ve Balıkesir'e gideceğim için çok hızlı bir video oldu. Umarım bir kusurum olmamıştır. Bu hafta sizi videosuz bırakmak istemedim. Eğer bu videoyu hızlıca çekmeseydim e, bu hafta videosuz kalacaktınız. En az bir videoda olsa her hafta atmaya çalışıyorum. E, elimden geldiğince aktif olmak, hayatımdan bahsetmek istiyorum. Ama bataryam geldi. Balıkesir imzasından geldiğim gibi size çok güzel videolar çekeceğim. Harika videolar gelecek. Sizin de benden beklediğiniz, Sena işte bu videoyu çek dediğiniz şeyler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Lütfen videoyu beğenin, hype'layın, biraz etkileşim verin, kanalıma abone olun, beni Instagram'dan takip edin. Ben gidiyorum. Yarın Balıkesir'de görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.